Arkadaşlar, bugün Süper Bear Adventure oynadım. Ee, iki. Bu ikinci. Öbür bölümü izlemeyenler hemen gidip izlesin. Onda kaplumbağa köyünü kurtarmıştık. Bir de şapka takmıştık böyle. Yerine madalya almıştık. Kaplumbağa köyünün hepsini madalyalı yapmıştık. Ee, şöyle göstereyim hemen. İzlemeyenler için. Bakın şöyle hepsini madalyalı yaptık izlemeyenler için. Hemen onunla gidip izleyebilirsiniz. Bir tane bölümde Backrooms'a da gidiyorum. Ee, onu da hemen gidip izleyebilirsiniz. Şimdi bugün Kar Vadisi'ni yapacağız. Arkada dünyası da açılmıştı. Ona son bölümlerde bakacağız. Evet, oyunu bitirdiğimizde bakacağız ona. Şimdi Kar Vadisi. Ee, altınlarla uğraşmayacağım. Altınlarla uğraşmayacağım yani. Bu sefer altın almak için yeniden başla falan yapmayacağım. Artık altın umurumda değil. Altın madalya almak. Allah. Ya oha! Onu nasıl vurdun ya? Allah. Nereye çıktın? Huy. Bu zaten. Şimdi buradan koşmam lazım. Buradan koşmam lazım. Canım bir. Oh. Keşke gitmeden önce şey altı can alsaydım. Neyse böyle değil. Sonra hemen gidip bununla uğraş, hemen gidip bakın. Size gerek onu falan göstermek istemiyorum. Şimdi e, bu puzzle'lı olanı acayip zor. Bunu gerçek hesabımda da yapamadım. O yüzden bunu atlıyorum. Bunu atlıyorum. Ve burada anahtarımız var. Geliyoruz. Bu anahtar kimin biliyor musunuz? Bu anahtar şunun. Paraları da toplayalım. Bu anahtar şunun.
Bir de ben bu hesapta, aa, burada sandık varmış. Ben bunu hiç fark etmemiştim. Aa, ben bunu görmüştüm. Aa, bunu gerçek hesabımda da yapacağım. Ben bunu görmemiştim. Gerçek hesabımda bile yok ki. İşte buradakinin anahtarı arkadaşlar. John. Bunun anahtarı. Allah belanı vermesin. Reklam. Gir hemen.
Trollü olan kazanır. Trendyol'a gel.
Troy.
Sepetini oluştur ve Troll üç yüz kodunu kullan.
Troy troy gitme ya.
Troll kartla iki bin T L ve üzeri alışverişlerde
Git artık. Hı. Allah belanı vermesin. Bir de birazcık gizli olarak birazcık şurada bir ayı var. Birazcık gizli. Yani çok gizli diyemem ama gizli. Şuradan tırmanıyorsunuz. Sonra ekranınız böyle oluyor. Sonra geliyorsunuz buradan böyle. Sonra burada içeri girince aa anahtar burada değil, başka bir yerde olmalı diyor. Ben bunu bildiğim için anahtar burada. Anahtarı direkt alıyorum. Sonra bak içeri girdiğim gibi ooo bak anahtar içeride değil sanırım, girişte yakın olmalı. Oha! Bunu nasıl yaptım? Fırladım bir anda kendi kendine şey oldu. Şimdi bu git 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 diyor. Ama ben ba- ba- başka ayıları da kurtarmak istiyordum. Başka ayıları da istiyorum kurtarmak. Sonra başka ayı nerede var biliyor musunuz? Bakın buradan gidiyorsunuz. İsterseniz başka yerlerden de gidebilirsiniz. Buradan gidiyorsunuz. Altında da unutmayalım. Alalım şöyle. Nam nam nam. Buradan gidiyorsunuz. Ama buradan dalıyorsunuz. Burada. Burada trambolin var ama ben böyle de alabiliyorum. Normalde böyle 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 ama ben alabiliyorum. Şimdi H B B zıplayıp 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 ee, gel lan senle ben. Hayır. Hayır. Gelin lan. Siz hepiniz eşleştik lan. Siz hepiniz eşleştik. Kara geceler üzerime titreyen ne çok sözüm var gerizekalı. Şimdi burada bir tane ablamız var. Ablacığımız var. Abla. Bu, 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 burada ne yapıyorsunuz biliyor musun? Burada böyle gidiyorsunuz. Yani hiç denemedim ama olabilir belki. Burada böyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz.
Görüyorsunuz. Yok, kutusunuz. Ve burada Ayaz abla, Ayaz abla görüyorsunuz. Bunu kutluyorsunuz. Allah belanı versin seni. Götünü yersin ya. Hop. Hayır ya ağaç. Başka kim var? Başka. Ben kaç tane kurtarmışım? Beş tane kurtarmışım. Başka kim var? Kim var? Başka kim var lan? Lan başka kim var? Başka kimse yok herhalde. Yani bazıları var ama herhalde ben on beş kişiler var. Başka kim var? Bilmiyorum. Ama daha ne? Neyse ben bugünlük dershane yapayım, dershane. Ben buradaki sandığımızı alalım. Like like. Dislike. Ben şu Backrooms'a gidip şu ayı şeyini aldım. Ayı emojisi. Bu Backrooms'un bir canavarı. Siyah ayı. Onun emojisini aldım Backrooms'a. Bu hesapta. Hatta bunun videosunu da çektim. Ama bir bak kanalıma baktığımda zaten Backrooms'a gittiğim bir video varmış. O yüzden o videoyu yüklemedim. Çünkü zaten Backrooms'u göstermişim. Ama ben mesela video çekeceğimde şey e, hazineyi de aldım yani oradaki sandığı da aldım. Normalde orada yerini göstermiştim. Ama yayınlamadığım için öyle işte. Allah. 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 Bundan normalde yediğim şeyi alıyordum. Ama artık almıyorum. Benim baba kullanıyor. Bu hep kar topunu izledim. Normalde bilmiyorum. Şu kar topu atıyor ya, onda fake atmakta zorlanıyorum. Şu. Ama artık zorlanmıyorum. Tek iş köşeye gidip kesmek bak. Köşeye gittim kestim. Oh. Oh. Hıh. Oy. Of of of. Hareketlere bak. Oy bu ne? Şu an Prime'ı açtım. Öl lan artık. Oh be. Aa bak bu bizim kardeşimiz Moray'ı. Kardeşimiz bu bizim. Ebele bele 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 diyor bakın.
Evet, bunu da kurtardık. Allah belanı vermesin reklam. Evet arkadaşlar. Şimdi geri dönelim Ayçiçeğine. Biraz sandık da açarız yine. Gidelim. Yine sandık açarız biraz. Bakın şimdi tam yüz olacak eminim. Bak koca evi de açmışız aynı anda. İkisini de açmışız. Bakın. doksan yedi mi? Nasıl lan? Şimdi hemen gidip şuradan bir üstümüzü değişelim. Değil mi? Mağazayı aç. Ölmüş kutularını görüntülü. Bir tane açalım. Kutup ayısı geldi. Neyse kullanalım bari. Çoktan iyidir. Şöyle. Öyle oldu. Güzel oldu. Güzel göründü yani. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bir sonraki bölüm çölü yapacağız. Yani koca evi de aynı videoda yapmayacağız. Koca evi başka da başka videoda yapacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.